Yeni mi aldın?
Salatalığa nasıl baktın sen ha?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş kanalımıza. Hepiniz iyisiniz inşallah. Bizim bu Adısu'daki olan bahçedeydik. Ailemle beraber. Domates biber topladık hep. Bu sene çekemedim domates biber şeylerini ise. Ama gelecek sene çekeceğim. Arkadaşlar. Artık niyetim var. Artık gelecek sene planlarım hemen hemen değişiyor. Planlar biraz oturmaya başlıyor arkadaşlar. Bahçe işleri falan. Bu video bile olacak arkadaşlar. Bugün Malatya'da, Malatya Hatunsuyu olan bir köy var. Buradayız. Burada su kanalı var arkadaşlar. Buna içi de ağaçları sorabilirler. Arkadaşlar. Bura bu yeşillikti arkadaşlar. Bizim köy gibi değil. GSM konu böyle arkadaşlar. Biraz burada göstereyim diye açtım ama. Bakalım arkadaşlar. Bu başka kişinin bahçesi arkadaşlar. Adam bek sürmemiz. Normalde bahçeler böyle olunmaz arkadaşlar. Sürünür. Ben böyle bırakmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Hiç ot bırakmamak üzere. Ot olur mu? Olur. Ama aşırı ot olmaz arkadaşlar. Çok şey aşırı ot olunmaz. Gelecek sene çok dedim ya. Gelecek sene hemen hemen planlarım var. Aşırı planlarım var mı? Var. Ama bir kısmı gerçekleştireceğim. Arkadaşlar. Bu başka kişinin bahçesi. İyi tut ağacı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane mi? Tut var. Öyle de kom dedirtti toprak. <coughs> Burası taşlı olduğu için arkadaşlar kom toprak dedirebilirsiniz. Başka yerde toprak dedirip de kaşı dikebilirler arkadaşlar.
Arkadaşlar bu yüksek gerilim direği hepiniz biliyorsunuz. Arkadaşlar bir gün size köy ve bahçeye dolandırma niyetim var. Artık başka kişinin bahçesi olur, başka kişinin köy olur. Mesela ben dayımın, annemin tarafı da köy gideriz. Oraya video çekebilirim arkadaşlar. O da sonra. Arkadaşlar bunlar böğürtlen, bilenler biliyor böğürtlenleri. Tam olmamışlar. Olanlar var mı? Var. Neyse bile arkadaşlar. Diyesem konu bu. Artık videolarıma ağırlık vermeye çalışacağım arkadaşlar. Diyorsun içerik, diyorsun video. Bakak nasıl olacak bilmiyorum arkadaşlar. Ama Malatya çok serinledi arkadaşlar. Burada pardon konu değiştiriyorum. Burada inek besi var. İnekleri var. Arkadaşlar bunlar kuşburnu mu? Bir değişik ama bir şey bura kuşburnu diyorlar. Neyse arkadaşlar dere dönek. Doğru. Bahçeye doğru. Arkadaşlar bu video böyle oldu. Biraz yavaş yavaş bunu tanıttım videosu olabilir. Arkadaşlar bu sene çok planım var. Bekleyin. Evet, ben tavuk yeri, tavuk besi gibi yere yapacağım. Küçük çaplı. 10-15 tane mi? 10-15 tane öyle çaplı yapma niyetim var. Kedimiz için.
Yumurtalık için. Onun için artık dedim ya, artık planlar yapmaya başladık. Gerçekleştirebiliriz. Köye, benim köyüme gidip bahçeme yerleşebilirim. Artık yavaş yavaş planlar gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu sene tavuk şey yapak. Gelecek sene ya da öbür sene bakak. Ya koyun ya da inek şey yapma niyetim var. Artık yavaş yavaş köye yerleştiriyoruz arkadaşlar. Geçen konu bu arkadaşlar. Artık planlar hemen hemen şey oluyor. Gerçekleştiriyoruz. Yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar gelecek video görüşmek üzere. Bu video bile oldu arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Bunu da bir çok diyorsanız videolar çıkartacak mıyım? Eğer boş saatte sonra çok diyorsanız videolar çıkartacağım. İçerik çıkartacağım. Bu saatten sonra gelecek videolar görüşmek üzere. Belki 2 hafta bir video atabilirim. Belki 3 hafta bir. İşlerden dolayı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.